Kamu görevlisi sınavına hazırlanan değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Biliyorum yoğun bir maratondasınız ve bu maratonun en önemli etaplarından biri de şüphesiz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Anayasası. İşte bu çalışmamızda anayasanın o temel ilkelerini, temel hakları yani işin özünü tam da sınavda karşınıza gelebilecek şekilde akılda kalıcı ve sade bir dille ele alacağız. Amacımız ezber yapmak değil, mantığını kavramak ve o zorlu sınavda bir adım öne geçmek. İşte bütün mesele bu soruda gizli. Çünkü anayasanın ruhunu, temel felsefesini anladığınız zaman sadece bilgi sorularını değil, özellikle yorum isteyen, sizi eleyebilecek o kritik soruları da rahatlıkla yaparsınız. O yüzden hadi gelin bu konuya şöyle bir derinlemesine dalalım ve tam anlamıyla hakim olalım. Peki, yol haritamız nasıl olacak? Önce anayasanın temel yapı taşlarıyla, yani D N A'sıyla başlayacağız. Sonra devletin kimliğine ve bütünlüğüne bakacağız. Ardından güç kimin elinde, yani egemenlik konusuna ve güçler ayrılığına değineceğiz. Sonrasında anayasanın üstünlüğü ve eşitlik ilkesi var ve en sonunda da hepimizi ilgilendiren o temel hak ve özgürlüklerin özüne ve nasıl korunduğuna göz atacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet, konuya giriş yapıyoruz. Anayasanın genel ilkeler bölümü var ya, işte orası aslında devletin bir nevi doğum belgesi, kimliği gibidir. Bu ilkeler bize devletin nasıl bir karaktere sahip olduğunu, hangi değerler üzerine inşa edildiğini ve en önemlisi gücünü nereden aldığını anlatır. Tamam, yapı taşlarını anladık. Şimdi gelelim devletin kimlik kartında neler yazdığına. Yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımlayan ve asla değiştirilemeyecek olan o temel özellikler nelermiş bir bakalım. Madde bir. Devletin şeklini yani rejimini net bir şekilde ortaya koyuyor. Diyor ki K K T C bir cumhuriyettir. Ama nasıl bir cumhuriyet? İşte sınav için kilit kelimelerimiz geliyor. Demokrasi, sosyal adalet, hukukun üstünlüğü ve laiklik. Bu dört temel direk, cumhuriyetimizin vazgeçilmez nitelikleridir. İkinci maddeye geldiğimizde ise devletin daha somut özelliklerini görüyoruz. Bunlar net bilgi sorularıdır, o yüzden dikkat. Neymiş bunlar? Devlet, ülkesi ve halkıyla bir bütündür, bölünemez. Resmi dilimiz Türkçe, başkentimiz Lefkoşa, bayrak ve ulusal marş gibi sembollerin de yasayla düzenleneceği açıkça belirtilmiş. Ve işte bütün bu saydığımız temel ilkeleri adeta çelik bir zırhla koruyan maddeye geldik. Madde dokuz. Diyor ki, az önce konuştuğumuz devletin şekli, kimliği, egemenliğiyle ilgili ilk üç madde var ya, onlar değiştirilemez. Hatta değiştirilmesinin teklif edilmesi bile yasaktır. Bu, devletin temel karakterinin ne kadar sağlam bir güvence altında olduğunun en net göstergesi.
İyi, güzel. Devleti tanımladık. Peki bu devletin gücü, yani egemenlik dediğimiz o yüce irade kimin elinde? Ve bu gücün kötüye kullanılmasını önlemek için nasıl bir mekanizma kurulmuş? İşte sınavların en sevdiği konulardan biri, egemenlik ve güçler ayrılığı. Madde üç o kadar net ki. Diyor ki, egemenlik, yani son sözü söyleme hakkı, kayıtsız şartsız milletindir, halkındır. Halk da bu egemenliğini anayasada belirtilen yetkili organlar aracılığıyla kullanır. Yani ne tek bir kişi, ne bir aile, ne de herhangi bir grup çıkıp bu güç benimdir diyemez. Patron halktır. Peki halk egemenliği nasıl kullanıyor? İşte bu slide bunu özetliyor. Güçler ayrılığı dediğimiz o meşhur ilke burada devreye giriyor. Devletin gücü denge ve denetleme olsun diye üçe ayrılmıştır. Yasa yapma gücü yani yasama halk adına meclistedir. Yapılan yasaları uygulama gücü yani yürütme, Cumhurbaşkanı ve Bakanlar Kurulu'ndadır. Ve herkesin bu kurallara uyup uymadığını denetleme ve adaleti sağlama gücü yani yargı da bağımsız mahkemelerdedir. Şimdi de oyunun en temel kurallarına geliyoruz. Yani hem devleti, hem yöneticileri, hem de biz vatandaşları bağlayan o en tepedeki hukuk ilkeleri neler? Hadi bir bakalım. Bu ikisini yan yana koyunca anlamak çok daha kolay. Madde yedi. Anayasanın üstünlüğü ilkesi. Yani diyor ki, hukuk sistemimizin en tepesinde, piramidin zirvesinde anayasa vardır. Hiçbir kanun, hiçbir yönetmelik, hiçbir karar anayasaya aykırı olamaz. Madde sekiz ise eşitlik ilkesi. O da diyor ki, bu en üstün kurallar kim olursan ol, hangi makamda bulunursanız bulunun, herkes için aynı şekilde geçerlidir. Hiç kimseye, hiçbir aileye, hiçbir zümreye ayrıcalık tanınamaz. Şimdiye kadar hep devletin yapısını konuştuk. Artık rotayı devletin varlık nedeni olan bizlere, yani vatandaşa çeviriyoruz. Peki anayasa bizlere hangi hakları veriyor ve bu hakları devletin gücüne karşı nasıl bir kalkan gibi koruyor? İşte anayasanın en sevdiğim, en güçlü cümlelerinden biri. Madde on diyor ki, bizim temel haklarımız devletin bize bir hediyesi, bir lütfu değildir. Bu haklar biz insan olduğumuz için doğuştan gelen, kişiliğimize yapışık, kimsenin bizden alamayacağı, bizim de devredemeyeceğimiz haklardır. Bu, haklarımızın ne kadar sağlam bir temele oturduğunu gösteriyor. Ama durun, burada çok kritik bir detay var. Anayasa bu hakların temel olduğunu söylüyor ama sınırsız olduğunu söylemiyor. İşte sınavda sizi tuzağa düşürebilecek en önemli noktalardan biri bu. Evet, haklarımız var ama belirli, hukuka uygun koşullar altında bu haklar sınırlanabilir.
İşte buraya bir yıldız atın çünkü burası potansiyel bir sınav sorusu. Madde on bire göre temel hak ve özgürlükler bir kere ancak ve ancak kanunla sınırlanabilir. İkincisi, bu sınırlama hakkın özüne yani ruhuna dokunamaz ve üçüncüsü sadece ve sadece ekranda gördüğünüz kamu yararı, kamu düzeni, ulusal güvenlik gibi meşru sebeplere dayanabilir. Bu listeyi bilmek gerçekten çok önemli. Şöyle bir toparlayacak olursak aslında anayasanın genel ilkeleri üç temel şey yapar. bir. Devleti tanımlar, kimdir, nedir, karakteri nasıldır bunu söyler. iki. Gücü sınırlar, yasama, yürütme, yargı diye ayırarak tek elde toplanmasını engeller. Ve üç. Vatandaşı korur, devlete karşı bize temel hak ve özgürlükler kalkanı sunar. Ve bütün bu anlattıklarımızın sonunda aklımızda kalması gereken en temel fikir de bu sanırım. Anayasa sadece bir hukuk metni, bir kurallar bütünü değildir. O, devletin sahip olduğu muazzam güçle bireyin sahip olduğu temel özgürlükler arasında kurulan o hassas dengenin adıdır. Sınavda başarılı olmak da işte bu dengeyi ne kadar iyi anladığınıza bağlı. Umuyorum bu hızlı ama öz anlatım sınav hazırlık sürecinizde size faydalı olmuştur. Unutmayın, anayasayı anlamak hem içinde yaşadığımız devletin işleyişini kavramak hem de bir vatandaş olarak kendi haklarımızın farkında olmaktır. Konuyu daha da derinleştirmek, ders notları almak veya aklınıza takılan soruları sormak isterseniz ekranda gördüğünüz numaradan bana her zaman ulaşabilirsiniz. Şimdiden sınavınızda hepinize bol şans ve üstün başarılar diliyorum.